Herkese yeniden merhaba. Aldığım birkaç yeni malzeme ile yine basit ve güzel bir fimo kolye yapımını anlatacağım. Bir parça misinamdan kesiyorum. Uç tarafına birkaç tane düğüm atıyorum. Düğümlerin üzerine gelecek şekilde sıkma kapama aparatını yerleştiriyorum ve sıkıştırıyorum. Bu kolyede bakır renkli kolye uçları kullanacağım için aparatlarımı da bakır rengi kullanıyorum. Misinamı iğneme geçiriyorum ve çıkmaması için birazcık pay bırakıyorum. Daha sonra fimo boncuklarımı hazırlıyorum. Ben bu renkleri kullanacağım. Kolaylık olması için bu şekilde iğnemi fimo boncukların içinden geçiriyorum ve misinaya aktarıyorum. Daha sonra bir adet kum boncuk alıyorum. 2, 1, 2 olacak şekilde diğer renklerden diziyorum ve bir kum boncuk daha alıyorum. Bir adet inci diziyorum ve aynı şekilde devam ediyorum. 3 sıra yaptıktan sonra diğer rengimden 10 tane diziyorum. Aralarına yine kum boncuk ve inci koyuyorum. Daha sonra yine 10 adet diziyorum. Kelebekleri koyacağım yerde de mavi rengi kullanıyorum ve bu şekilde dizim yapıyorum. 8 parça oluşturduktan sonra aynı şekilde devam ediyorum ve tamamlıyorum. Eşit uzunluğa geldikten sonra uç tarafına yine birkaç tane düğüm atıyorum.
Boncuklar sıkışık olmayacak şekilde birazcık pay bırakıp sıkma kapama aparatını yerleştiriyorum. Artan misinaları makasla kesiyorum. Daha sonra halka yardımıyla kelebek uçları yerleştiriyorum belli aralıklarla. Burada halkayı kapatırken birazcık daha sıkıştırıyorum ki misina ince olduğu için halkanın içinden çıkmasın. Kelebekleri tamamladıktan sonra yine halka yardımıyla papağanımı yerleştiriyorum sağ tarafa. Diğer tarafa da halkaları birleştirip uzatma zinciri oluşturarak onu yerleştiriyorum. Ve fimo boncuklarıyla hazırladığım kolye bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.